Evet, haftanın son mücadelesi Evreka FC ve Vaveyla arasında az önce başladı. Hakem İsa Yaz, ben Hasan Aktaş. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Futbolkolig ailesi olarak.
Bravo, bravo. Gitme, gitme Özkan. Özkan.
Serek dışarı.
Ortayla, ortayla beyler, ortayla.
İlk golü Evreka FC kaydediyor.
Tekrar, tekrar. Evet, evet, evet.
Evreka skoru 2-0'a getirdi. Kameralara yansımayan görüntüler. Vaveyla'nın atağı. Asaklı dışarıda. Servan orada kaybetmedi. Şutunu da vurdu. Mükemmel bir gol. Servan Çetin skoru 2-1'e getiriyor. Tolga sağa çekti. Servan orada sert bir müdahale.
Taha'ya yapılan hareket.
Biraz Tolga, biraz maça bak abi.
Taha çalımını attı. Pasını da aktardı. Orada bir faul var.
Daha yanaş.
Tolga Cem'e aktardı.
Çık biraz daha. Sol taraf boş. Sol boş, sol. Özkan.
Direkt out'a çıkıyor korner vuruşu Cem'in. Tolga'dan top kaybı.
Ya bir yapma Allah'ını seversen. Her şeyi bir faul bekleme ya. Adam diyor ki temas etmesin ona kimse.
Ege.
Ben herkesi temas ediyorum ama bana kimse temas etmesin onun tarzında.
Uzaklardan vurdu. Mükemmel bir gol. Yine uzun top kaybı. Ege hakem avantajı verdi ancak düdüğü çalmış oldu. Güzel bir goldü aslında. Avantajı devam ettirse hakem İsa Yaz
Hasan hocam burada kesmeyeceksin.
bir saniye daha beklese belki de avantajı oynatsa gol olacaktı. Oldu da. Nasıl yorumlayacaksın sence bir hakem olarak?
Hocam pozisyonu atlatalım, hemen cevap vereceğim.
Orada Dilaver kazandı. Tolga'dan top kaybı. Tekrar kazandılar. Mücadelenin sertliği de arttı. Bu seviyede Birkan kurtardı. Korner. Servan'dan çıktı top. İçeri güzel bir orta ancak Okan atamadı orada.
Hasan hocam pozisyona gelecek olursak orada avantaj diye seslenmeyecek.
Evet Yasin hocam.
Orada bir saniye bekleyecek. Pozisyonun akıbeti. Düdük senin elinde zaten. Kontrol sende. Baktı pozisyon A takımının lehine yere düşüyor. Direktmen düdüğü çat çalacak. Biraz acele etti İsa hocamız. Ama maçın akıbeti olarak genel kararları çok güzel.
Birkan'dan bir kurtarış daha orada. Teşekkürler Yasin hocam değerli görüşlerin için bu arada.
Ege. Ege vurdu. Güzel bir gol daha Vaveyla'dan.
Hocam biraz önce yaptığı hatayı şu an telafi etti İsa hocamız. Güzel bir avantaj, güzel bir puan aldı.
Güzel bir pas, güzel bir gol. Tolga'nın
Özkan, Özkan, Özkan topunuzu oynar, polemiğe girmeyin. Bak iki tane kart var, gerek yok.
uzun topu Cem güzel bir kafa vuruşu sonrası golü kaydediyor. Hakem İsa Yaz ilk yarıyı bitiriyor. Evet, mücadelenin ikinci yarısı Hakem İsa Yaz'ın düdüğüyle başladı. Evreka FC rakip kaleci bir kana attı. Servan. Uzun bir top. Top kaybı. Okan. Uzaklardan dışarıda.
Cem daha güzel, daha güzel Cem. Hadi. Bırakma, bırakma. Güzel. Güzel, işte budur. İşte bu Cem.
Taha orada.
Cem kaldır kafa, Cem burada koş.
Okan hızlı çıktı. Pasını da aktardı. Dilaver. Cem'e, Cem Tolga'ya ancak Tolga atladı topun üzerinden. Tekrar Tolga'da bir kan son anda dokundu. Cem pasını aktardı Özkan'a. Tolga vuramadı orada.
Arkadaşlar yakın durayım, sakin olun, izliyorum. Buyurun.
Vaveyla çıkarttı orada topu. Tekrar Evreka'da kaldı. Hakem İsa Yaz. Topla karışık. Faul oldu diyor. Oyuncu değişikliği Evreka FC'de Ferdi giriyor. Okan çıkıyor. Geriye Ferdi'ye döndü. Ferdi Özkan'a.
Özkan orada baskı. Köşe vuruşu Cem kullanacak.
Tamam buradayım. Gel. Gel.
Oğuz. Ferdi girdi. Çok erken gördü sarı kartı. Kritik bir noktadan serbest vuruş kullanacak Vaveyla.
Özkan zıplamayın Özkan. Zıplamayın.
Servan kullandı barajdan. Ege içeri aktardı pasını. Bir karambol. Orada fırsatı değerlendirdi. Can affetmedi orada. Berkay çalımını attı. Pasını da aktardı Can'a. Can'dan top kaybı. Tolga'nın önünde top. Pasını aktardı Cem'e. Kaleciyle karşı karşıya. Köşeyi gördü. Pasını aktardı. Özcan golünü kaydediyor orada.
Buradan gösterebilecek misin? Çıktı dışarıya zaten.
Asfak'la dışarıda. Düşündü. Vuramadı Özkan o voleyi. Dilaver. Orada top kaybı. Vaveyla hata izleyeceğiz Can'la. Can direkt vurdu. İğne deliğini gördü Can. Güzel bir gol kaydetti.
Ara pası. Orada Cem yetişemedi. Özcan'ın itirazları. Arkadaşına orada bir sakatlık söz konusu Vaveyla'dan. Dilaver orada mükemmel bir gol kaydediyor. Can'ın top kaybı. Tolga çalımlarını atarak ilerliyor. Pasını da aktardı Cem'e. Oraya kadar gitmişken vursa daha mı iyi olurdu acaba Tolga? Kaan. Özkan Tolga'ya. Tolga tel kenarına çekti topu. Atacak arkadaşını arıyor derken top kaybı. Taha vurdu. Mükemmel bir gol. Vaveyla bildiği işi yapıyor. Onur sürüyor. Pasını aktardı Cem'e. Cem ortası. Tolga göğsüyle indirdi. Orada istediğini yapamıyor Tolga. Hemen Can. Pasını aktardı Ege'ye. Ege'den Can'a. Taha. Düzeltiyorum Berkay.
Çocukların canını okudular abi ya.
Oğuz. Can. Servan çalımını attı. Şutunu da çekti dışarıda. Orada Oğuz'un müdahalesi yerinde ancak Özcan orada canı pahasına golü kaydeden isim. Servan uzun bir top. Dilaver içeriye aktardı. Hiçbir arkadaşı yok orada. Ferdi gelişini uzaklaştırdı. Out ve hakem İsa Ayaz mücadeleyi bitiren son düdüğünü çalıyor.